Merhaba değerli velilerimiz. Size bugün EğitimEksperi D K yani dijital koçluk sistemi nedir? Bunun hakkında bahsetmek istiyorum. Öncelikle bu sistemi ortaya getirmemizdeki en büyük nedeni size söyleyeyim. Değerli velilerim, uzun zamandır birçok veliyle, birçok öğrenciyle çalışmalar yapmaktayım biliyorsunuz. Bu çalışmalarda en büyük gözlemlediğim sorunun şu olduğunu tespit ettik. Maalesef öğrencilerimizin bir takibe, bir koçluğa ihtiyacı var. E, fakat e, siz de kabul edersiniz ki birebir koçluk yapmak gerçekten maliyeti çok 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 yüksek. E, ama biz yine de elimizden gelen gayretle çocuklarımızı bir takip metoduyla beraber e, takiple götürebilirsek daha ciddi manada verim alabileceğimizi düşünüyoruz. Bu noktada ben de siz değerli velilerimize sunmak üzere bir çalışma yapmış oldum. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum ki bu çalışma ücret için yapılmış bir çalışma değildir. Zaten ücret çok çok birazdan da ifade edeceğim düşüktür. Sadece bu çalışmadaki ödeyeceğimiz aylık ücret bizim kullanacağımız dijital platformlara aittir ki ben sadece şu an iki platformu söyleyeyim. Bunların bile e, şu anki satış fiyatları inanın e, şu an e, bizim talep ettiğimiz ücretin çok çok altında oluyor. Nedir onlardan birisi Digidemy. Gerçekten yaklaşık üç yüz bin sorunun olduğu bir soru havuzu e, ki almak isteseniz şu an yedi yüz T L ve orada bir takip yok. E, sadece sistem var. E, ve de hızlı okuma programı ki o da bugün dokuz yüz T L. Hepinize daha önce bahsettiğim için biliyorsunuz. Sadece bin altı yüz T L bu iki program tutarken ben aylık altmış T L gibi e, bugün e, bir e, gittiğimizde bir hamburger yediğimizde ya da işte e, çok sevmiyoruz ama e, birçok velimiz işte e, eğitime ödenek ayıramıyor. Ama işte iki tane paket sigara otuz otuz altmış lira ediyor. Bu kadar çok uygun bir e, maliyette bu çocuklarımıza bu bayram günü bu hediyeyi vermek istiyorum. Peki bu sistemin içerisinde ne var? EğitimEksperi D K'nın içerisinde ne var? Biraz önce de bahsetmiş olduğum üzere dijital koçluk sistemimizde bir dijital programımız var. Bu programda biz öğrencilere ödev verebiliyoruz. Oradan ödevlerini kontrol edebiliyoruz. Aynı ödevde kim ne kadar doğru yapmış, kim ne kadar yanlış yapmış bunu ben de siz de görebiliyorsunuz. Aynı zamanda buradaki verilen ödevlerde yapamadıkları soruların çözümlerini görebiliyorlar. Veya anlamadıkları o sorularla ilgili e, video çözümlerine ulaşabiliyorlar. Veya konunun dijital anlatımına ulaşabiliyorlar.
Bir bu ayağı olacak. İkinci ayağı ise biz bu e, dijital sistemi, Digidemy'yi aynı zamanda aylık denemelerimizi yapmada, bunların analizlerini çıkartmada, yine konu tarama testleri yapmak gibi e, özelliklerde kullanacağız. Böylelikle biz e, en az ayda bir deneme olacağız ki bu bizim için çok önemli. Çocuğumuzun binlerce kişi içerisindeki yeri nedir? Evet, kendi okulunda iyi olabilir ama bu çocuk diğer öğrenciler arasında nerede? E, bunu da bu şekilde görebileceğiz. Veya konu bazlı olarak gönderdiğimiz e, tarama testlerinde çocuğumuzun konuyu anlayıp anlamadığını, kendi gibi olan öğrenciler okulda işte gördükleri konulara baktığımızda onlar kadar anlamış mı anlamamış mı? E, bu takibi yapabileceğiz. Buradan ödevlendirme yapabileceğiz ve bu ödevleri takip edebileceğiz. Bu öğrenciye özgü, herkesin kendi kullanıcı adıyla gireceği bir sistem olacak. Buradaki ödevleri ben tanımlayacağım. WhatsApp grubumuz üzerinden bilgi vereceğim. Diyeceğim ki işte matematik dersinden şu ödevi tanımladım. Şu şu günler içerisinde yapılmalıdır diye. E, siz isterseniz oradaki ödevi e, programdan indirip e, kaydedebilirsiniz, çözüp oraya işleyebilirsiniz. E, bu şekilde ilerleyecek bir sistem. Öğrenci takibini bu şekilde yapacağız. E, bir diğer şey video dersler. Benim yapmış olduğum özel derslerin video dersleri size gelecek. İlgili sınıf, işte birinci sınıfsanız, üçüncü sınıfsanız, beşinci sınıfsanız. Ve burada da biz genellikle Türkçe, matematik, fen e, gibi branşlarda, ana branşların derslerini anlatmış olacağız. Böylelikle öğrenci okulda gördüğü o dersi pekiştirebilecek. Bir diğer şey de şu, yeni nesil soru çözümleri görebilecek ki bu benim için çok çok önemli. Böylelikle benim video derslerimi de çok rahat bir şekilde ulaşabilecek. Bir diğer şey yazılı hazırlık dersleri. Zaman zaman da yazılı öncesi biz çocuklarımızın hazır hale gelmesi için özellikle örnek yazılılar çözeceğiz burada. Bunlar canlı ders şeklinde olacak. Bunları Zoom üzerinden yapacağız. Çocuğumuz gelecek, Zoom'dan bağlanacak ya da işte YouTube canlı yayınından bağlanacak. Orada yazılı hazırlık dersinde örnek yazılıların çözümlerini görecek. Bu da bir nevi onu yazılıya hazırlamış olacak. Bir diğer şey hızlı okuma eğitimi. Bu eğitimde yine yapay zeka içeren, daha önce de bahsettiğim dokuz yüz lira olan bir program var. E, bu programı biz temin edeceğiz. Sadece bunu temin etmekle kalmayacağız. Yanında ben e, kendi dokümanlarımı da gruptan paylaşacağım ve çocuklarımızın düzenli olarak e, hızlı okuma ile ilgili egzersiz yapmasını temin etmiş olacağız. Bir de düzenli bir şekilde günlük o programı kullanarak değerli velilerim e, hızlı okuma e, eğitimini de sağlamış olacağız. Bir diğer şey kitap okuma takibimiz olacak. Sınıf bazlı e, Biz kitaplar belirleyeceğiz. Onların P D F'lerini atacağım ben sizlere. Çocuklarımız o ay o kitabı okuyacaklar. Onunla ilgili yine kısa bir testimiz olacak. E, o testi göndereceğiz. Çocuğumuzun okuyup okumadığını takip etme adına. Özetlerini çıkaracağız. Birbirlerimize özetleri paylaşacağız. Bu bizim için önemli. E, ve şunu söyleyeyim. Yani bugün bir kitap, okuma kitabı almak bile en az elli yüz lira olduğunu düşünürsek ben burada sayısız kitap ve doküman paylaşacağım. Yani dolayısıyla sadece alacağınız dokümanlar bile sizin ödemiş olduğunuz ücretin kat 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 üzerinde olacak. Diğerlerini geçsek bile sadece almış olacağınız, size göndereceğim dokümanlar ki bunları şimdi yani ben şöyle söyleyeyim, belki bu aylık bin liralık doküman olacak veya dergiler olacak. Mesela çocukların okumasını istediğim dergiler. Ben bunları ne yapacağım? Sizlere paylaşacağım WhatsApp'tan. Diyeceğim ki şu şu sınıflar şu dergileri okusun, şu kitapları okusun, şu zeka etkinliklerini yapsın. Şimdi bunların hepsini sizin takip etmeniz. E gidip hadi takip ettiniz, buldunuz diyelim, bir bütçe ayırarak, yani gerçekten çok zor, bunun farkındayım. Bir bütçe ayırarak her ay sizin on beş yirmi kitap almanız zor. Belki bin lira harcamanız gerekecek. Fakat ben bunu toplu yapacağım için e, size bunların dijitalleri gelecek. Çocuklarımız çok rahatlıkla e-kitap şeklinde dijitallerinden takip edebilirler ki bu da çok önemli. E, bunu da önemsiyorum. Bir diğer şey değerli velilerim, denemeler ve dokümanlar. E, yine biz aylık denemelerimiz olacak. Bu denemelerle biz e, çocuklarımızın seviyesini ölçeceğiz. E, burada şunu görmüş olacağız. En basitinden söyleyeyim. Çocuğumuz kendi akranları içerisinde nerede? Evet, X okulunda benim çocuğum iyi. Ama genel olarak nerede? İyi mi, kötü mü, orta mı? E, burada da biz e, oluşturacağımız grup içerisinde çocuğumuzun da yerini görebilme ve yanlışlarını analiz edebilme imkanımız oluşacak. Bu şekilde ve şu an belki daha anlatamadığım, ileride çok çok daha şekillenecek bir sistem olacak bu. E, şu an e, bu sistemimizi biz on beş Mayıs itibariyle başlatacağız. Yazın eğitimler devam edecek. Bunun altını çiziyorum. Yazın da eğitimlerimiz devam etmiş olacak. Bu şekilde ilerleyen bir sistem olacak. Sistemimiz aylık altmış T L olacak. Sadece ilk başta girişimiz, hani denemek istiyorsak üç aylık şeklinde olacak. Neden diyeceksiniz? Çünkü size vereceğim dijital platformların fiyatı çok yüksek. Ben minimum üç ay yapmalıyım ki velilere hani sadece o dijital platformlara verdiğim e, miktarın bir kısmını en azından benden gitmesin. Çünkü bugün başladık, bir ay sonra bıraktık. Benim o fiyatı ödemem mümkün değil. E, en azından bu şekilde ben de daha az zarar etmiş olurum. Ama ben eminim Devam ederiz. Çünkü e, siz de kendiniz de gözlemleyeceksiniz ki yani altmış T L'ye olacak işler değil bunlar. Ama ne yapacağız burada? İmece usulü yıllardır halkımızın yaptığı birbirimize aslında destek olmuş olacağız. Bir kişinin, iki kişinin bunu yapması çok zorken yüz kişi, iki yüz kişi yaptığımızda çok rahatlıkla bunu takip edebileceğiz. Sadece burada sizden ricam benimle eşgüdümlü gitmeniz. Bu gerçekten hani benim mesaimi çok ciddi manada alacak bir çalışma ama uzun zamandır da kanayan yaramız. E çünkü istiyorum ki yardımcı olayım ama özel ders yaptığımda özel derslerde belli bir sayıya kadar yardımcı olabiliyorum. Bu şekilde ben sadece dijital platformların ücretiyle birçok velimize aynı anda destek olmuş olacağım. Bunun da çok uygun olduğunu düşünüyorum. Gerçekten bugün çocuğumuz üstte bir tişört alsak altmış lira yani minimum. Yani bir tişört eksik alalım ama eğitimine, geleceğine yatırımımızı yapalım diyorum. Şu an için bahsedecek olmak, bahsetmek istediklerim bunlar. Ödeme ile ilgili belki aklınıza gelebilir. İ B A N üzerinden olacak. İlk başta üç aylık bir ödeme olacak. Sonrasında aylık altmış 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 yani ne kadar devam etmek isterseniz o kadar ilerlemiş olacak değerli velilerim. İnşallah bu güzel çalışmada birlikte çocuklarımıza güzel katkılar sunarız. Burada bahsedemediğim birçok özellik daha var. Onları da süreç içerisinde inşallah birlikte görmüş olacağız. Hepinize dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hayırlı bayramlar.